Yakamoz Gayrimenkul'den, Kuşadası Kadınlar Denizi'nde satılık üç artı bir dubleks.
Ege'nin en Kuşadası'nda sevgi, saygı, güven sürer daima.
Kuş uçuşu denize dokuz yüz metre mesafede. Üç cephesi bahçeli olan villada doğalgaz aktif olarak kullanımdadır.
Yatırımcıya güvenli liman, gayrimenkul değil bir zaman.
Zemin katta salon mutfak, üst katta üç yatak odası ve ortak kullanım banyo bulunmaktadır.
Arsa, arazi, konut bizim işimiz.
Fiyat altı milyon yedi yüz elli bin Türk Lirası.
Hayallerin peşinde izler izimiz.
Tüm sorularınız ve yerinde görmek için hemen arayın.
Yakamoz gayrimenkul sana rehber. Burada herkes mutlu haber.
Artı doksan, beş yüz otuz iki, yüz elli yedi, sıfır dokuz, çift sıfır.
Dalgaların sesiyle huzur bul. Başarıya doğru adım adım yol. Geleceğe yatırım yapmakta kusur yok. Yakamozla her an her yer dop dolu çok.